Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalımın değerli izleyicileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle yayın hayatına Türkiye'mizde devam eden sevilen dizimiz Emanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yeni videolardan anında ilç haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza şu videolarımızı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi çıvarsınız değerli izleyicilerim. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Let's a